Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risale-i Kudsiyye yirminci Beyt. Murad ancak muradullah dediler. Hatadan hıfz eder Allah dediler. Dedim bilmem dahi imla dediler. Murat mana değil elfaz dediler. Zuhura tabi ol hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Allahu Teala Hazretleri bilmediklerimizi öğrenmeye, öğrendiklerimizi yaşamaya, amel etmeye, amellerimizi de sırf Allah için işlemeye, ihlas üzere yapmaya bizleri muvaffak eylesin. Allah'ın şeriatini, tarikatini yaşamak isteyen herkese kıymetli kardeşlerim, illa ilim lazımdır. İlim nedir peki ilim? İlim, yapmak istediğimiz, yaşamak istediğimiz Allah'ın emirlerinden, Allah'ın hükümlerinden herhangi birisiyle alakalı edindiğimiz bilgiye, edindiğimiz malumata ne diyoruz? İlim diyoruz. Mesela namaz kılacağız değil mi? Namazın farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini, müstehaplarını, adaplarını, mekruhlarını, müfsitlerini öğrenmemize ne deniyor? İlim deniyor. E, oruç tutacağız. Oruçla alakalı olan o bilgileri öğrenmeye ilim diyoruz. Hac yapacağız. Hac ile alakalı olan o ilimleri, o bilgileri öğrenmeye ne diyoruz? İlim diyoruz. İlâ ahiri. Yani herhangi bir şeyle alakalı edindiğimiz bilgiye, malumata ilim deniyor. Peki lazım mıdır bu? İlim lazım mıdır? Bir mümin için, bir Müslüman için ilim lazım mıdır? Elbette lazımdır. Peki niçin lazımdır? Çünkü kıymetli kardeşlerim, Allah'ın şeriatını, tarikatını yaşamak isteyen her kimsenin Eğer ilim olmazsa yapacağı her bir amelinde doğruya veya yanlışa isabet etme ihtimali olur. Arapçada şöyle bir ifade var, şöyle bir ibare var. Yehtemilu sıdka vel kedibe derler. Ne demek? Eğer bir mevzuyla alakalı ilmin yoksa, bilgin yoksa, o hususta Mevla'nın beyan ettiği, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin beyan ettiği, Kur'an Azimuşşan'ın beyan ettiği, eğer ölçüleri, sınırları, hudutları, tartıları bilmiyorsan, o amelle alakalı, o işle alakalı atacağın her bir adımın doğruya da ihtimali olur, yanlışa da ihtimali olur. Ama ilim olursa o ilmin ışığında yaptığın her bir amel ne olur? Doğru olur. Allah'ın istediği gibi olur. Allah'ın razı olduğu gibi olur. Onun için nedir? İlim illa bize lazımdır değerli kardeşlerim. Bundan dolayıdır ki Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu ehli ilmin yüksekliğini ayet-i celile-i cemilede de ne yapmıştır? Bizlere beyan buyurmuştur. Estaizu billah, bismillah. Yerfe'illâhu'llezîne âmenû minkum. Allahu Teala Hazretleri sizden iman edenleri yükseltir, yüceltir. Evet. Ama vellezîne utul ilme deracat. Ama o imanlıların içerisinden ilim sahibi olanlara ise çok daha yüksek, çok daha yüce dereceler ihsan eder. Görüyor musunuz? Vallahu bima ta'melûne habir. Ne yaparsanız Allah sizin yaptığınızdan haberdardır buyuruluyor değerli kardeşlerim. Bakın ilim için ne buyurdu sevgili Allah'ımız? Efendim, diğer müminlere Mevla Teala Hazretleri imanları sebebiyle yüksek dereceler verecek ama ehli ilme çok daha yüksek, çok daha büyük dereceler vereceğini, ihsan edeceğini ne yapıyor? Bizlere beyan ediyor. İlimde üstün olan fazilette de ileridir. Çünkü Mevla Teala Hazretleri Estaizu billah, bismillah, Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun buyurmuştur değerli kardeşlerim. Manası nedir? Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diye buyurmuş Allah Celle Celaluhu. Hiç bilenlerle bilmeyen bir olur mu? E Allah onları bir tutmuyor. Dolayısıyla biz ne dersek diyelim.
Tabi ilim kendi başına çok değerli, çok kıymetli olmakla beraber esas edindiğimiz ilim, edindiğimiz malumatı biz niçin ediniyoruz değerli kardeşlerim? Şeriat ve tarikatle alakalı olan amellerimizi düzgün yapmak için. Yani ilim ne için lazımdır? Ameli düzgün yapmak içindir. Amel olmadıktan sonra derler ki ilim kuru bir ağaç gibidir. Amelle beraber aynı meyvası olan bir ağaç gibi oluyor. Yani ne demek? Siz o öğrendiğiniz ilmin gereğince amel ettiğiniz zaman, yaşamaya başladığınız zaman o ağacın meyvasını esas o zaman almış oluyorsunuz. Yani esas istifade o ilimle yapılan amelden sonra oluyor değerli kardeşlerim. Onun için ne lazımdır? İlim lazımdır, amel de muhakkak lazımdır. O ilmi okurken, o amelleri yaparken, yaşarken ihlas, yani sırf Allah için bunları yapmak da illa lazımdır değerli kardeşlerim. Allah hepsini cümlemize nasip eylesin inşallah. Evet değerli kardeşlerim, tabi bu hususta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de birçok beyanları vardır. Bunlardan birkaç tanesini söyleyecek olursak, bir tanesi efendim an Ebi Zerrin radıyallahu an kâle Resulullahi, Hazreti Ebu Zer radıyallahu andan naklediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki diyor, Ya Eba Zerrin le en teğduve fi en tetealleme ayeten min kitabillahi hayrul leke min en tusalliye bi mi'eti rek'atin. Ey Eba Zer, senin Allah'ın kitabından bir ayet okumaya, öğrenmeye gitmen, bak ilim değil mi? Allah'ın kitabından bir ayet öğrenmeye gitmen nedir? Hayrul leke, senin için daha hayırlıdır. Bi mi'eti rek'atin min en tusalliye kılmandan. Ne kadar rekat? Bi mi'eti rek'atin, yüz rekat namaz kılmandan daha eftaldir Allah'ın kitabından bir ayet öğrenmeye gitmen. Bak görüyor musunuz? İlme burada da ne kadar değer verildiği anlaşılıyor. Devam ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve en teğdu ve fetetealleme baben minel ilmi.
Yine senin ilimden bir mevzu öğrenmeye gitmen, ilimden bir mevzu öğrenmeye gitmen, efendim umile bihi evlem yu'mel bihi. O öğrendiğin ilimle de ister amel et, ister amel etme, hayrun min en tusalliye elfe rek'atin tatavvuan, nafile olarak kıldığın bin rekat namazdan ilimden bir mevzu öğrenmeye gitmen daha hayırlıdır diyor. İster amel et, ister amel etme. Tabi burada şu yok, şunu şöyle anlamayalım. İlim öğren ama efendim amel etme. Öyle değil. Yine amel ettiğin zaman anla ki eğer amel etmezsen bile bin rekat namaz kılmaktan bir mevzu ilmi öğrenmek daha hayırlı oluyorsa, ya o ilimle amel ettiğin zaman neler kazanıyor bir kul, bir Müslüman, bir mümin, onu iyicene tasavvur etmek, anlamak lazımdır değerli kardeşlerim. Evet kıymetli kardeşlerim. Ee, yine Hazreti Hüseyin Efendimiz'den, Hazreti Ali Efendimiz'in oğlu Hazreti Hüseyin radıyallahu anhuma'dan rivayet ediliyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, men caehul mevtu, her kime ölüm gelirse, ve huve yetlubul ilme, o kişi ilim talep ederken, bir kişi ilim talep ederken ona eğer ölüm gelirse, o ilmi de ne diye talep ediyor? Niye okuyor mesela o ilmi? لِيُحْيِيَ بِهِلْ İslam'e, İslam'ı yaşamak için. Allah'ın emirlerini düzgün yaşamak için ilim talep ederken birisine eğer ölüm gelirse, febeynehu febeynehu ve beynel enbiyai, onunla peygamberler arasında fil cenneti, cennette derecetun vahide, tek bir derece farkı vardır diyor. Allah Allah. İlmin bak insana kazandırdığına bakın. O derecede nedir? Yani nübüvvet yoktur yani. Risalet yoktur. Peygamber değildir ama peygamberlerin mirasına konmuştur. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu şöyle buyurmuşlardır. Şöyle buyurduklarını işittik. Buyururlardı ki en büyük insan, en büyük kul peygamberlerdir. E öyle midir? Elbette öyledir. Peygamberler Allah'ın seçtiği hususi kullarıdır. Peygamberlerin üstünde daha bir derece yok. En büyük insanlar, en büyük kullar peygamberlerdir. Ondan hemen sonra hocalar gelir Efendi Hazretleri buyururlardı.
Peygamberler, hemen ondan sonra hocalar gelir, alimler gelir. Neden? Çünkü hocalar, alimler peygamber mirasına konmuşlardır da onlar, ondan değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine başka bir hadis-i şerifte ne buyurmuştur? El ulemâ'u veresetül enbiya. Alimler peygamberlerin varisidirler. Peygamberler biliyorsunuz, efendim ahirete teşrif ederlerken, irtihal ederlerken dünyada ne bırakmazlar? Miras olarak ne bırakmazlar? Efendim ev bırakmazlar, tarla bırakmazlar, dinar bırakmazlar, para bırakmazlar, altın bırakmazlar. Ne bırakırlar? İlim bırakırlar, ilim. Miras olarak ilim bırakırlar. İşte her kim ki şu dünya hayatında o ilme çalışır, o ilmi kesbetmeye, kazanmaya gayret ederse, o kişi ne yapmış oluyor? Peygamberlerin o mirasına konmuş oluyor değerli kardeşlerim. Allah bunu da cümlemize nasip eylesin inşallah. Efendim Hazreti Ayşe anamız an Enes'in radıyallahu an, Hazreti Enes'ten radıyallahu an naklediliyor ki Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki diyor Hazreti Enes radıyallahu an, Nazaru ila vecihil alimi ibadetün. Alimin yüzüne bakmak nedir? İbadettir. Bak hiçbir şey yapmıyorsun, oturdun bir alimin yüzüne bakıyorsun. Bunu Allah ne kabul ediyor? İbadet kabul ediyor. Evet. Vel culusu ma'ahu ibadetun. Yine bir alimle beraber oturmak nedir? Yine ibadettir. Bakın dikkat edin. Onunla beraber sade oturuyorsun ha. İbadettir. Peki vel kelamu ma'ahu ibadetun. O alimle konuşmak nedir? O da ibadettir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Görüyor musunuz? Efendim İmam-ı Azam Efendimiz rahimahullah şöyle buyururlardı. İlim azizdir, sahibini de aziz kılar. İlim azizdir, yani ilim yüksektir, yücedir. Sahibini de ne yapar? Aziz kılar, sahibini de yüceltir, yükseltir. İmam Ebu Yusuf rahimahullah bir gün hamama gittiği rivayet ediliyor. Hamamda gusül ettikten sonra, yıkandıktan sonra tam çıkarken fark ediyor ki yanına kes, para kesesini almamış.
E hamamcı da para istiyor. Ne kadar izah etse de hamamcı anlamak istemiyor. Ya biraz bekle, ben sana parayı alıp geleyim falan dese de hı, hamamcıya bir türlü anlatamıyor. Bak ben falan yerde ders okuyorum, ben orada talebeyim, İmam-ı Azam Efendi talebesiyim, ne yapsa hamamcı bunu anlamıyor. Böyle bazı çok insanlar oluyor ha. Böyle çok insanlar oluyor. Yani ne talebe anlar, ne hoca anlar, ne ilim anlar, ne alim anlar. O bir tek neden anlar? Paradan anlar. Bu da işte böyle bir şey. E, efendime söyleyeyim, hamamcı kabul etmiyor. E ne yapalım? Diyor ki çıkar ayakkabılarını diyor. Ayakkabılarını rehin alıyor. İmam Ebu Yusuf rahimahullah çıplak ayakla beraber gidiyor kardeşlerim. Efendime söyleyeyim, gidiyor, meclise katılıyor. İmam-ı Azam Efendimiz rahimahullah efendim bu durumu görünce merak ediyor, soruyor. Ne oldu diyor. İmam Ebu Yusuf rahimahullah durumu olanları İmam-ı Azam Efendimiz'e anlatıyor. İmam-ı Azam Efendimiz parayı gönderiyor, ayakkabıları alıyor. Efendime söyleyeyim e, ve tabi ilme teşvik etmesini söylüyor ama bu olay İmam Ebu Yusuf rahimahullah'ı çok üzüyor, çok tesirleniyor. İlmi bırakıyor değerli kardeşlerim, ilmi bırakıyor. Hani para bu kadar lazımdır diyerekten gidiyor ticarete başlıyor mübarek. Bak işte para olmayınca hamamdan bile çıkamıyoruz. Bak ayakkabıyı rehine bıraktık gibi düşünüyor. Fakat İmam-ı Azam Efendimiz işin peşini bırakmıyor. Kendisine nasihat ediyor, durumu izah ediyor. Oğlum sen gel diyor yani ilim azizdir, sahibini de aziz eder. Yine ikna ediyor. Yine İmam Ebu Yusuf rahimahullah ne yapıyor? Geliyor İmam-ı Azam Efendimiz'den okuyor, icazet alıyor ve bir medresede hem talebe okutuyor hem de gelenlere fetva veriyor. Ama o hamamcı vardı ya, hamamcı, İmam Ebu Yusuf'un rahimahullah ayakkabılarına el koyan, onda şöyle bir sözü varmış. Benim bir kızım olunca işte ben onu evlendirmeden evvel ona öyle bir çeyiz yapacağım ki hiç paha biçilemez olacak. Hiç değer biçilemez olacak. Öyle bir çeyiz yapacağım. E kızı oluyor, evlilik çağına da geliyor. O zaman da bu sözünü, bu ahdini hatırlıyor. Ya ben buna şimdi paha biçilemez, değer biçilemez bir efendim çeyiz yapacağım dedim ama e ben bunu nasıl yapacağım yani? Her çeyizin nesi var? Bir değeri var, bir pahası var.
Ben bu sözden nasıl acaba kurtarırım diye ne kadar hoca gezdiyse de, ne kadar alim gezdiyse de bir türlü bir çare bulamıyor değerli kardeşlerim. Birileri ona diyor ki falan yerde bir alim var, medresede talebe okutuyor, o senin derdine çare bulur. Kalkıyor geliyor İmam-ı Ebu Yusuf rahimahullah. Tabi aradan çok seneler geçmiş. İmam-ı Ebu Yusuf rahimahullah okumuş, efendim tahsilinden icazet almış, yaşı büyümüş efendim. Dolayısıyla hamamcı İmam Ebu Yusuf'u tanımıyor ama İmam-ı Ebu Yusuf rahimahullah hamamcıyı tanıyor değerli kardeşlerim. E buyurun gel bakalım. Ya ben böyle böyle dedim. Efendime söyleyeyim. Böyle bir sözüm vardı. Buna bir çare var mıdır? Buna bir fetva var mıdır? Seni tavsiye ettiler. İmam Ebu Yusuf rahimahullah buyuruyor ki var diyor. Buna bir çare, bir fetva var. Ama bir şartım var. Nedir o? Bak şurada okuyan talebelere var ya, şu kadar yardım edeceksin. Çok yüksek bir miktar diye söylüyorlar değerli kardeşlerim. Şu kadar para vereceksin, şu kadar yardım edeceksin talebeye. Hem de ne yapıyor? Talebeye, kendine değil, bak dikkat edin. Talebeye, ilim yolunda olanlara ne yapıyor? Yardım etmesini söylüyor şart olarak. Efendime söyleyeyim, zorla hayır da hayırdır Efendi Hazretlerimiz buyururlardı. Ona zorla da olsa bir hayır işletiyor. Ama adam seviniyor yani. O söylediği miktarı ödüyor, yardımı yapıyor. Şimdi söyle bakalım. Diyor ki İmam Ebu Yusuf rahimahullah, kızına yapabildiğin kadar çeyiz yap ve çeyizin içerisine bir Kur'an Azimüşşan koy diyor. Çünkü Kur'an Azimüşşan paha biçilmez, değer biçilemez ona diyor. Bu şekilde senin sözün yerine gelmiş olur diyor değerli kardeşlerim. Öyle diyor, daha sonra da kendini tanıtıyor. Hani falan zaman diyor, hatırladın mı diyor. Gelmiştim diyor, ayakkabıya el koymuştun diyor. Adam da çok mahcup oluyor, özür diliyor. Tövbe ediyor değerli kardeşlerim. İşte İmam-ı Azam Efendimiz rahimahullah'ın ilim azizdir sahibini de aziz kılar sözü burada ne oluyor? Tahakkuk etmiş oluyor. Ya ilim demek ki lazımdır, amel de lazımdır, ihlas da lazımdır. Peki değerli kardeşlerim, beytimize gelelim. Büyük Şeyh Efendi Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu gece murakabe halindeyken manevi bir heyet geliyor ve o manevi heyet ne buyuruyorlar, ne söylüyorlar? Allah'a aşık olanlara feyiz ve muhabbet olması için Türkçe lisanı bir vezin üzere bir kitap yazmanı söylüyorlar. Yazman lazım diye söylüyorlar değerli kardeşlerim.
Onu söyleyince efendime söyleyeyim, Büyük Şeyh Efendi Hazretleri Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu ise ben Yanyalıyım. Ne demek ben Yanyalıyım? Yani lisanım Türkçe'ye uygun değil. Ben başka bir yerdenim. Türkçeyi düzgün söyleyemeyebilirim. Lisanım da fas- fasih değildir. Şiir yazmasını da bilmem deyince gelen manevi heyet ne dediler ona? Şöyle dediler. Murat ancak muradullah dediler. Yani arzu edilen, istenilen ancak Allah'ın murad etmesidir. Biz senden evet böyle bir eser yazmanı istiyoruz ama bu bizim kendimizden ürettiğimiz bir şey değil. Bu nedir? Bu Allah'ın bir emridir. Allah böyle bir eserin yazılmasını istiyor. Peki Allah böyle bir eserin yazılmasını niçin istiyor değerli kardeşlerim? Ey kurban olduğum Allah'ım, bizim için istiyor. Allah yolunun yolcuları için istiyor. Bu manevi yolda feyiz bulalım, bereket bulalım, yolu şaşırmayalım diye Allah'ımız bize iyilik olsun diye bak manevi heyeti gönderiyor da Büyük Şeyh Efendi Hazretlerine bu kitabı yazdırıyor değerli kardeşlerim. Murad ancak muradullah dediler. Hatadan hıfz eder Allah dediler. Ya bu, bu Allah'ın dilemesiyle, istemesiyle olduğu için bu işler Allah Celle Celaluhu seni ne yapar? Hatadan muhafaza eder. Sen Bismillah de başla, elinden geleni yap. Allahu Teala Hazretleri seni hatadan ne yapar? Korur, muhafaza eder. Hatadan hıfz eder Allah dediler. Dedim bilmem dahi imla dediler. Ya dedim ki ben yazı kurallarını dahi bilmiyorum. İmla demek yani kaidelerine uygun şekilde yazı yazmak. Ona ne deniyor? Yazı yazmanın da bir takım neleri vardır? Kaideleri var değerli kardeşlerim. Ona ne deniyor? İmla deniyor. İşte Büyük Şeyh Efendi Hazretleri ne buyuruyor? Dedim bilmem dahi imla dediler. Ne demek yani? Ben yazı kurallarını dahi bilmiyorum. Yazı yazmanın kuralları var. Onları ben bilmiyorum. Nasıl yazayım yani? Ama onlar ne dediler? Dediler murat mana değil elfaz dediler. Dediler ki burada murat edilen manadır. Burada edebiyat istenmiyor senden yani. Sen manayı ifade et. Allah yolunun yolcuları ne yapsınlar?
Bu manayı anlasınlar, ondan istifade etsinler, tamamdır dediler. Görüyor musunuz? Zuhura tabi ol, hakka gidelim. Şimdi bu bir zuhurattır. Allah bizi gönderdi. Sen bu zuhura tabi ol ki hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Ne anlaşıldı değerli kardeşlerim? Demek ki bu Risale-i Kudsiyye Büyük Şeyh Efendi Hazretlerinin kendi düşüncesiyle, kendi isteğiyle ben bir kitap yazayım diye oturup da yazdığı bir eser değildir. Ya bu manevi bir emirle yazılan bir eserdir. Onun için de son derece bu eser değerlidir, son derece kıymetlidir. Çünkü Allah manevi bir efendim heyet gönderdi. Allah'ın isteğiyle yazdırıldı ve Allah onu yazdırdığı için bu eser son derece kıymetli, son derece değerli, son derece feyizli, bereketli bir eserdir değerli kardeşlerim. Rabbim cümlemize hakkıyla bu beyitlerden, bu eserden istifade etmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.